Bu videoda Flutter'da kullanılan butonları inceleyeceğiz. Tabi butonun bir tıklama olayı mevcut. Bu tıklama olayında da stateful içerisindeki state değişkenlerini nasıl değiştireceğimizi ve metot tanımlamayı göstereceğim. Şimdi state'in içerisinde bir tane değişken oluşturalım. String tipinde bir değişken oluşturuyorum. Şöyle başlık olsun değişkenimizin ismi ve başlangıç değeri de başlık olsun. Bu başlık değişkenini app bar içerisindeki text widget içerisinde kullanalım. Daha sonra değiştiği zaman da burada değişiklik gerçekleşecek. Ardından geliyorum, bir tane fonksiyon oluşturuyorum. Void olsun, buton tıklandı isminde fonksiyonumu oluşturuyorum. Fonksiyonun parametresini de şöyle string ifade şeklinde tanımlayalım. Bu fonksiyon başlık değişkenini değiştireceği için setState metodu içerisinde tanımlamalıyız. Çünkü başlık değişkeni buradaki app bar'ın title kısmında kullanılıyor. Yani state'i bir güncelleme yapmamız lazım. Başlık değişkenini değiştireceğimi ifade ediyorum. Karşılığında da parametre olarak verdiğimiz ifade oluşsun. Ve body kısmında butonlarımı oluşturabilirim. Body kısmına center diyelim. Child kısmında da column'ı tanımlayalım. Column'da öncelikle raise button'ı kullanacağım. Evet, tabii şöyle yapalım. Children özelliğini unuttuk. Children içerisinde raise button'ı kullanıyorum. Raise button'ın da görüyorsunuz burada onPress özelliği zorunluymuş. OnPress diyelim. Fonksiyon kısmına yazalım. Tabii onPress özelliğinde buton tıklandığı tetiklettireceğiz. O yüzden geliyorum. Buton tıklandı diyorum. String ifademizde raise button tıklandı olsun. Evet, buton tıklandı çalışacak. Raise button'a tıkladığımızda ve başlık değişkenini raise button tıklandı olarak güncelleyeceğiz. OnPress'ten sonra child'ını ayarlayalım. Child kısmında da text yazsın. Text'te de şöyle raise button yazsın.
Child'dan sonra da rengini verelim. Colors nokta red accent diyorum. Ve raise button'ı oluşturuyorum. Raise button'a tıkladığım zaman gördüğünüz gibi raise button tıklandı şeklinde app bar'ın başlık kısmı değişti. Raise button'ı böyle kullanabiliriz. Böyle bir buton oluşacak. Yani üzerinde buton olduğu belirli olan bir yükselti diyelim. Yükselti oluşacak. Bir de flat button'ımız var. Flat button'da da bu yükseltiyi göremeyeceğiz. Evet, flat button'ı oluşturdum. Flat button içerisinde de onPress ve child özellikleri zorunlu. Zaten raise button'da buradaki child'ı yazmasak da bir buton oluştuğu görülecekti. Ama flat button'da böyle bir ayrım olmadığı için child ve onPress özelliğini tanımlamamız gerekiyor. Child kısmına da flat button yazalım. OnPress özelliğinde de yine oluşturduğumuz fonksiyonu çalıştıracağım. Yani buton tıklandı diyeceğim. İçerisine de flat buton tıklandı yazalım. Bu parametreyi gönderiyorum. Ve flat button'ımız oluştu. Gördüğünüz gibi bir yükselti yok. Varsayılan olarak oluşturduğumuzda tıkladığımda da flat button tıklandı, yakalandı. Buraya geliyorum. Rengini değiştiriyorum. Örneğin green accent yapalım. Bu sefer yine bir yükselti olmasa da buton olduğu belli oluyor. Tıkladığımızda flat button tıklandı olacak. Tabi onPressed özelliğinin yanında on long press özelliği de var. On long press'te onPress'ten farklı olarak daha uzun basıldığında tetiklenecek olan metodumuz. Orada da buton tıklandı metodunu yapalım. Flat button uzun tıklandı diyelim. Uzunca tıkladığımda flat button uzun tıklandı diyecek. Tek tıkladığımda da flat button tıklandı olarak gerçekleşecek. Flat button'dan sonra da icon button'ımız mevcut. Burada da ikonumuz ve onPressed özelliğimiz olmazsa olmaz. Hemen onPressed'e yazalım. Buton tıklandı. İkon tıklandı diyelim.
Ve ikon özelliğimize de şöyle bir ikon oluşturuyorum. Icons kısmından şöyle alarm ikonunu kullanalım. Baktığımız zaman bir tane ikonumuz oluştu. Tıklanabiliyor. Gördüğünüz gibi ikon tıklandı. Yazısı geldi. İkon dediğimiz zaman bu flat button'ın da raised button'ın da ikonlanmış halleri mevcut. Yani hemen göstereyim. Raised button nokta ikonu kullanabiliriz. İkon dediğimiz zaman onPressed özelliği, ikon ve label özelliğiyle birlikte geliyor. OnPressed özelliğine ben yine fonksiyonumu yazayım. Şöyle fonksiyon içerisine yazdık. İkon özelliğine de bir tane ikon tanımlamam gerekecek. İkon widget'ın içerisine ikonlardan şöyle alternate email'i tanımlıyorum. Bir de label özelliğini belirtmem lazım. Label özelliği olmadığı için gördüğünüz gibi hata veriyor. Label'a da text diyeceğim. Şöyle email yazalım. Burada ikonla birlikte label'ı yerleştirecek, öyle bir buton oluşturacak. Raised button'da olduğu gibi flat button nokta ikonumuz da mevcut. Onu yaptığımızda hemen bir de gösterelim. Flat button ikon diyeceğiz. Bu özellikleri aynı alıyorum. Label, ikon ve onPressed özelliği de aynı raised button nokta ikonda olduğu gibi flat button nokta ikonda da olacak. Farkı yine raised button'da, flat button'da olduğu gibi biri yükseltilmiş olacak, birinde öyle bir yükseltme meydana gelmeyecek. Evet, Flutter'da kullandığımız ikonlar bunlardı. Bunların yanında başka ikonlarımız da mevcut. Örneğin Floating Action Button ikonu. Bu da Scaffold içerisinde kullanılan bir ikon. Bir tane kullanılıyor Scaffold'da. Gördüğünüz gibi o da direkt kullanılan alan içerisinde belli bir konum yerinde olan ikonumuz oluyor.